Merhaba, günaydın, iyi yayınlar.
Birazdan aramızda Doçent Doktor Barış Ertem'le olacak, İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi. Murat Çelik, bugünkü yazınız hakikaten çok etkileyici. Yani e, gündeme başlayacağım ama yazınızı e, hatırlatarak başlamak isterim. Yani e, ben anlatmayayım, biraz özetler misin? Hakikaten çok e, sabah okudum, çok çarpıcı bir yazı.
Ya şöyle, e, tamamen bir gözlem yakın çevreden, e, sadece yakın çevre değil, işte girdiğimiz her ortamdan bence hepimizin zaten gözlemlediği bir durum. Evet, ekonomik durumu ülkenin ortada, e, tamam maaşlara artışlar yapılıyor vesaire ama e, enflasyonist ortama, hayat pahalılığına bu maaşlar yetişemiyor. E, bütün e, toplum kesimlerinde bu böyle. E, gerçekten çok zor. E, bu arada da e, gördüğüm şu, özellikle gençlerde e, çok ciddi bir e, eğilim var. Yani herkesin kendi bütçesine göre ne kadar parası varsa, çok olan çok, az olan az, e, farklı yatırım araçlarında elindeki parasından para kazanmanın peşinde herkes. Yani hani çalışayım, emek vereyim vesaire, bunlar çok e, aynen öyle, çalışmadan kazanmak.
Yani çalışmadan kazanmak.
Yani bin lirası olan bile o bin lirayı borsada değerlendirip ikiye katlamanın peşinde. Bir haftada iki bin lira yapabilir miyimin peşinde. E, tamam hani borsa tamam, altın, döviz vesaire bu tür yatırım araçları tamam ama özellikle gençlerde, hele de şu cep telefonlarında bazı uygulamalar var. O uygulamalarla tek tuşla ulaşabildiğiniz kontrol dışı birçok site var. Bu yatırım araçlarında e, gençleri veya yatırımcıları, işte parasını para kazandırmak isteyenleri çok e, ciddi şekilde mağdur edebilecek durumlar var. E, bunun yanında yani bir bu yatırımlar var. O yatırımlarda yatırım uzmanları hep şunu söylüyor. Diyor ki aman dikkat edin, işte aracı kurumlara dikkat edin, güvenilir bankalar, güvenilir aracı kurumlar üzerinden bu işlemleri yapın. Elbette borsaya yatırım yapmak tabii ki e, akılcı bir yatırım yöntemi olabilir ama e, internet sitelerinde, sosyal medya platformlarında e, bir, bir tabir var biliyorsun Kerem, Y T D. Üç büyük harfle Y T D, yani yatırım ta, ya,
Tam onu söyleyecektim. Harika. Ha, yani o yazıdaki en çarpıcı yerler yatırım tavsiyesi değildir.
evet. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu şimdi e, özellikle borsada hisseleri anlatanlara veya kripto para piyasası ile ilgili yorum yapanlara şöyle bir e, hukuki sorumluluktan kaçma yolu. Y T D, yani yatırım tavsiyesi yapma yetkisi, çünkü ancak yetkili e, yerlerde, aracı kurumlarda, bankalarda ve uzmanlarda var. Öyle olmayanlar Y T D yazıyor. Arkadaşlar birbirine WhatsApp'tan mesaj atarken ya şöyle bir hisse varmış, artacakmış, Y T D gülen surat. Bunları hep yaşıyoruz. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek yatırım tavsiyesi veriliyor aslında. Ve uzmanlar da diyor ki aman ne olur kulaktan dolma bilgilerle şu borsa on günde üçe katlayacakmış, bir ayda işte beşe katlayacakmış.
Evet.
Bunlara ne olur itibar etmeyin. Tamam, paranızla para yatırım yapın ama ne olur çok dikkatli olun.
Aksi halde yani dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olursunuz. Yazının özeti bu. Gerçekten dikkat etmek lazım. Evet, çok iyi anlıyorum. Hepimizin çevresinde var. Yakın çevremizde de var. Ee, cazip gözüküyor gerçekten ama çok dikkat etmek lazım. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da geçmişte özellikle bu borsalarda böyle işte çok büyük artışların olduğu dönemde birçok e, küçük yatırımcının mağdur olduğunu da biliyoruz. Yine hani büyük balık küçük balığı yiyor bir süre sonra, çok dikkat etmek lazım.